Türkiye'nin en büyük kampüsü VAN 100. Yıl Üniversitesi Zeve Kampüsü'nden herkese merhabalar. 25 Temmuz'da başlayan ve 2 Ağustos'a kadar devam edecek olan üniversite tercih ve tanıtım günleriyle birlikte karşınızdayız. Öğrencilerimize kampüsümüzde hizmet vermekteyiz. Gerek tercih dönemlerini sağlıklı şekilde ilerletmeleri için, gerekçe üniversitemizin birimlerini tanıtmaları için 2 Ağustos'a kadar öğrencilerimizi Zeve kampüsümüze, spor kompleksimize beklemekteyiz. Şimdiden bunun haberini verelim. Evet, birimlerimizden çok değerli hocalarımız var. Size tek tek birimlerimizi anlatacağız. Buradaki değerli hocalarıma öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum sayın hocalarım. Öncelikle bir diş hekimliği fakültemizle başlamak isteriz. Diş hekimliği fakültemizden dekan yardımcımız doçent doktor İdris Kavut hocamız burada. İdris hocam, bir öğrenci neden VAN 100. Yıl Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini tercih etmeli?
Öncelikle öğrenci arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum şimdiden. Öncelikle niye diş hekimliği tercih etmeli diye konuşalım. Diş hekimliği eğitimi 5 yıllık bir süreç. Preklinik eğitimi dediğimiz önce bir eğitimle kliniğe hazırlık aşaması. Bununla beraber klinik eğitimi alıyor arkadaşlar. Son 2 sene stajyer hekim olarak <clears throat> eğitim alıyorlar. Diş hekimliği fakültesi, diş hekimliği bölümü aktif olarak hasta bakan bir branş. Bununla beraber diş hekimi mezun olan bir arkadaş gerek özel kliniklerde gerek devlette <clears throat> bununla <clears throat> beraber uzmanlık eğitimi alarak kariyer basamakları için bir adım atmış oluyor. Ayrıca uzman unvanı da almış oluyor. VAN 100. Yıl Üniversitesi'ni Diş Hekimliği Fakültesini niye tercih edecek olursa diyelim, VAN 100. Yıl Üniversitesi yaklaşık 15 yıldır aktif faal bir fakültemiz. Genç, dinamik bir akademisyene sahip. Her ne kadar sayımız diğer yüksek, daha doğrusu eski fakültelere nazaran daha az olsa da gelişmekte olup artıyor sayımız. En azından ben buraya geldiğimden itibaren sayımız artmış durumda. Genç olması daha özverili, daha gayretli olması demektir. Artı fakültemiz teknolojik anlamda çoğu fakültenin ilerisinde rahatlıkla diyebilirim. Teknolojik aletleri kullanma, teknolojik aletleri hastalar üzerinde kullanabilme açısından fakültemiz birçok üniversitedeki fakültelere göre gayet iyi durumda diyebilirim. Öğrencilerimiz için simülasyon laboratuvarları, öğrencilerin eğitimi anlamında yol gösterici olarak yine fakültemiz adına avantaj sağlıyor diyebilirim. Artı bölgemizde geniş bir hasta olması hasebiyle klinik anlamında öğrencilerimiz becerileri rahatlıkla kazanabilmekte ve tecrübeli bir şekilde mezun olabilmektedir. Bu da bizim VAN 100. Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi adına büyük bir avantaj sağlıyor diyebilirim. Ben kendim başka yerden mezun oldum, Gazi'den mezun oldum, başka yerde uzmanlık yaptım. Bunu rahatlıkla dile getirebilirim. Bu konuda samimi bir cevap vermiş oluyorum.
Ayrıca fakültemiz hastalar için de çok güzel bir yerde, değil mi hocam? Gölün tam yanında, karşısında.
Evet, kampüs içerisinde göl manzaralı bir fakültemiz var. Özellikle kliniklerde bütün hastalarımız göl manzaralı bir hastanede tedavi oluyorlar diyelim.
Tabii bu da hastaları çekiyor ve hasta sayısı arttıkça da öğrencilerimizin klinik deneyimleri son derece yüksek oranda başarılı bir şekilde gerçekleşiyor.
Muhakkak. Yani VAN 100. Yıl Üniversitesi Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi yaklaşık olarak 3 milyonluk bir nüfusa hitap etmekte. Sadece Van ilinde değil, civar illerden de hastalarımız gelmekte ve tedavi olabilmektedir. Bu anlamda büyük bir yoğunluk var. Bununla beraber zaten öğrencilerimiz yeteri bir tecrübeyi kazanmış oluyorlar.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam.
Rica ederim.
Hemen konuya paralel sağlıkla gidelim. Eczacılık Fakültesi Dekanımız Sayın Profesör Doktor Yavuz Yardım Hocamız. Yavuz Hocam, bize Eczacılık Fakültemizi tanıtır mısınız?
Ben de öncelikle tüm tercih yapan öğrenci arkadaşımıza başarılar diliyorum. Umarım her şey gönüllerince olur diyorum. Eczacılık Fakültesi 2012'de kurulan bir fakülte. Artık tecrübeli fakültelerden biriyiz açıkçası eczacılık alanında. Çünkü bu dönem 6. dönem mezunlarımızla verdik. Dönüşlerimiz çok güzel çünkü öğrencilerimiz genelde hep iş imkanı bulabiliyorlar. Ama çoğunlukla serbest eczacı olarak, hastane eczacısı olarak. Akademide onlara çok büyük ihtiyaç var. Akademide yer bulabiliyorlar artık kendilerine. Ve şirketlere giden çok azı var ama bu giderek çoğalacaktır eminim. VAN 100. Üniversitesi neden tercih etmeliler? Bir defa genç ve dinamik bir öğretim üyesi kadromuz var. Artı imkanlarımız gittikçe artmaya çalışıyor. Artı Van'ın kendisine avantajları var. Çünkü bu yıl öğrencilerimle konuştum. Hepsi yurtlarda kalabiliyorlar. Yani yurt imkanlarımız çok iyi üniversite olarak. Bu da onlara bir tercih nedeni olabilir. Artı çok güzel bir kampüsümüz var. Manzarasıyla, göl kenarında kurulmasıyla. Genel olarak kısaca bunlardan bahsedebilirim.
Peki hocam, Eczacılık Fakültemizin teknolojik altyapısı nasıl, laboratuvarlarımız nasıl?
Açıkçası bu konuda gelişme aşamasındayız hala. Yani 6-7 araştırma laboratuvarımız var, 4 öğrenci laboratuvarımız var. Ama bunu geliştirme aşamasındayız. Rektör hocamızda bize sözü var. Yakında yeni bir binaya taşınma durumumuz olabilir. Orada daha da imkanları geliştirip yolumuza devam edeceğiz. Tabii öğretim üyesi kadromuzu da geliştirerek yolumuza devam etmek istiyoruz. Bu konuda da iddialıyız.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Buradan Erciş'e gidelim. Erciş İşletme Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Şükrü Mollavelioğlu burada. Hocam, Erciş deyince tabii farklı bir ilçe. Öğrenciler de belki kafalarında soru işareti olabilir. Hem Erciş bağlamında hem de fakültemiz bağlamında bir tanıtım yapabilir misiniz?
Ben de öncelikle tercih yapacak tüm <clears throat> öğrenci arkadaşlara başarılar diliyorum. Bir de nacizane bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Biz işte İBF ve işletme fakülteleri olarak genelde kariyer üzerinde çok yoğunlaştığımızda en iyi kariyerin sevilen mesleği özveriyle yapmaktan geçtiği, dolayısıyla iyi veya kötü meslek olmadığı, mesleğini iyi yapanlar ve kötü yapanlar olduğunu unutmamalarını, herkesin seçeceği, seveceği meslekte özveriyle çalışmasını diliyorum. Öyle bir meslek tercihinde bulunsunlar. Şimdi Erdiş, tabii Van ilimize 100 kilometre mesafede. Kendi fakülte alanımız var. 2019'dan beri yeni binamızda faaliyet yürütüyoruz. Erdiş yurt imkanı olarak da hemen fakültemizin yanında kredi yurtların yeni binası var. Yurt imkanları açısından herhangi bir sıkıntımız yok. Göl kenarında olması hasebiyle de sosyal alanlar açısından da Erdiş'in imkanları var. Biz fakülte olarak bizde 4 bölüm, ancak bir bölümümüz aktif, işletme bölümü. Onun dışında iktisat, uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi, bir de sağlık yönetimi bölümlerimiz var. Onları da aktif hale getirmeye çalışıyoruz. İşletme bölümünü de tabii Türkiye'de çok sayıda İBF, siyasal bilgiler, işletme fakülteleri gibi fakülteler var. Burada rekabet ortamının belki en yüksek olduğu fakültelerden biridir. Öğrencilerin farkındalık oluşturmaları onların ön imkanlarını çok fazla açıyor. Burada da yabancı dil geliştirme, analitik düşünme, farklı alanlara yoğunlaşabilme gibi özellikler öğrencileri farklı kılmakta. Biz tabii fakültede lisansüstü eğitimini Türkiye'nin köklü üniversitelerinde yapmış arkadaşlarla yürütüyoruz. Uluslararası yayın yapma, ulusal yayın yapma anlamında iyi bir fakülteyiz. Üniversitemizde her sene sosyal bilimlerde en çok yayın yapan fakültelerden biriyiz. Bu anlamda öğrencilerle birebir arkadaş gibi ilişki kurma imkanımız da çok büyük olmadığımız için mümkün. Dolayısıyla hem davranış bilimleri olması açısından işletme bilimlerinin özellikle son zamanlarda herkesin işte kripto paralar, ondan sonra finans araçları, pazarlama olanakları, imkanlar, girişimcilik gibi alanlarda elimizden geldiğince birikimlerimizi aktarmaya çalışıyoruz.
Çok güzel hocam. Erciş İşletme Fakültesini tercih eden öğrencilerimiz konaklamada hiçbir sorun yaşamıyorlar. Bu çok önemli bir detaydı verdiniz.
Evet.
Hemen okulların yanında kredi yurtlarımız, yurtları var.
Fakültemize hemen bitişiğinde kredi yurtların yeni binası var.
Evet.
İmkanları da iyi. Yeni şey olduğu için herhangi bir problem yaşamazlar.
Teşekkür ederim Sayın Hocam.
Rica ederim.
Eğitim Fakültesine dönmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Dekan yardımcımız Doçent Doktor Rezan Uçar buradalar. Tabii Eğitim Fakültesine sorulacak tercihlerle ilgili de sorularımız var. Hazır hocamız gelmişken ama öncelikle Eğitim Fakültemiz biliyoruz ki üniversitemizin en fazla öğrenci ve öğretim elemanı sayısına sahip fakültelerinden biri. 100. Yıl Eğitim Fakültesi'ni bu kadar özel kılan nedir acaba? Neden bu kadar çok tercih ediliyor? Neden bu kadar çok akademisyenimiz var? Biraz bahsederseniz sevinirim.
Teşekkür ederim. Ben de bütün öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Tercih sürecinde hepsine başarılar, kolaylıklar diliyorum. Biraz Eğitim Fakültesinden bahsetmek istiyorum. Fakültemiz 1993 yılından itibaren Eğitim Fakültesi olarak hizmet vermekte. Tabii tarihi çok daha eskilere dayanıyor, köklü bir fakülte. Fakültemizde 8 bölüm, 16 ana bilim dalımız eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu ana bilim dalları çerçevesinde sayacak olursak sınıf öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, resim, müzik, İngilizce öğretmenliği, bu yıl ilk kez öğrenci alacağımız özel eğitim öğretmenliği. Bunun yanında fen bilgisi, matematik, ilköğretim matematik, kimya, biyoloji öğretmenliği, Türkçe, Türk Dili Edebiyatı, tarih, sosyal bilgiler öğretmenliği, psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanlarında bu yıl 16 programda öğrenci alımı gerçekleştireceğiz. Fakültemizde 158 profesör, doçent, doktor öğretim üyesi olarak görev yapan insan kaynağımız mevcut. Fakültemiz köklü bir fakülte, öğretim elemanlarımızın yayınları ve yaptıkları çalışmalar, yürüttükleri projelerle ön plana çıktığını ifade etmek mümkün. Fakültemizde öğrencilerimiz fakültemizi tercih ederlerse birçok öğretim elemanı danışmanlığında TÜBİTAK projeleri geliştirebilirler. Böylelikle girişimcilik rollerini geliştirmeleri mümkün olacaktır. Fakültemiz fiziki imkanları bakımından da donanımlı bir fakülte. Dersliklerimiz dijitalleşme kapsamında donanımlı. Bunun yanında seminer salonlarımız, konferans salonlarımız, atölyelerimiz, bilgisayar, fen bilgisi, biyoloji, kimya laboratuvarlarımız mevcut. Okuma salonumuz, lisansüstü eğitim sınıflarımız mevcut fakültemizde. Bunun yanında biz aslında eğitim fakültesindeki öğrencilerimizin yani vizyon olarak onların eleştirel düşünmesini, yaratıcı düşünmesini geliştirme yönünde hareket ediyoruz. Çağdaş eğitim anlayışı çerçevesinde ilerlemesini hedefliyoruz. Artık son dönemde popülaritesini devam ettiren lider öğretmenlik kavramını onlarda geliştirmeyi hedefliyoruz. Kaliteyi önemsiyoruz. Kalite demişken şunu da vurgulamak isterim. İlk akla gelen akreditasyon. Fakültemizde iki programımız akredite edildi EPDAT tarafından. Birçok programımız içinde girişimlerimiz sürüyor, hazırlıklarımız sürüyor. Bu bağlamda eğer öğrencilerimiz kendilerini rahatlıkla ifade edebilecekleri bir ortam arıyorlarsa, sosyal, kültürel, akademik anlamda gelişmek, öğretmenlik becerilerini, bilgilerini edinmek istiyorlarsa biz Eğitim Fakültesi ailesi olarak onları fakültemize bekliyoruz.
Evet, Eğitim Fakültesi aslında üniversiteden önce kurulan bir eğitim enstitüsü olarak bölgeye hizmet veren köklü bir öğretmen yetiştirme merkezi diyelim.
Evet.
Hazır bir eğitim bilimciyi yakalamışken şu soruyu da sormak istiyoruz. Tercih yapacak öğrencilerimize önerileriniz nelerdir Sayın Hocam?
Tercih yapacak öğrencilerimize önerilerim şu. Öncelikle öğrencilerimiz hani üniversiteyi tabii ki düşünecekler, yaşadıkları şehri de önemsemeliler diye düşünüyorum. İlgi alanlarına hitap eden alanlarda tercihlerini yaparlarsa, kendilerini mutlu hissedecekleri alanları öncelerlerse çok daha nitelikli tercihler yapacaklarını düşünüyorum.
Sayın Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ve Güzel Sanatlar Fakültemize dönmek istiyorum. Güzel Sanatlar Fakültemizin dekan yardımcısı Doktor Afif Ataman burada. Afif Hocam, Güzel Sanatlar Fakültemizi bize tanıtır mısınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Öncelikle ben de öğrenci arkadaşlarımıza tercihlerinden dolayı şimdiden başarılar diliyorum. Umarım istedikleri bölümlere yerleşirler. <clears throat> Güzel Sanatlar Fakültesi tabii yapısı gereği biraz daha özel, farklı bir fakülte. Fakültemiz 1997 yılında kuruluyor. Aslında 27 yıllık bir fakülte. Fakat öğrenci alımına 2010'lu yıllarda başlıyoruz. Şu anda aktif olarak öğrenci alan 3 tane bölümümüz var. Radyo, televizyon, sinema bölümümüz normal genel sınavla alıyor. Onun dışında resim ve sahne sanatları bölümümüz özel yetenekle alıyor. Bu sene ilk kez özel yetenekle grafik bölümümüz de artık öğrenci almaya başlayacak. Onun dışında sahne sanatlarının oyunculuk bölümü veya heykel bölümü, seramik bölümü gibi bölümleri de aktif hale getirmeye çalışıyoruz. Güzel Sanatlar Fakültemizin yani bina olarak öğrencilerimiz geldiğinde bir hayal kırıklığına uğruyormuş gibi olabilir. Binamız bir prefabrik bina. Fakat onun altında çalışan öğretim üyesi potansiyelimiz ve altyapı imkanlarımız çok gelişkin. Sinema televizyon bölümü için şu anda bu canlı yayında yapıldığı medya iletişim merkezimiz var ve sinema televizyon bölümüne altyapı olarak büyük faydaları oluyor. Şu anda Türkiye'de belki de hiçbir devlet üniversitesinde, özel üniversitelerde de olmayan bir canlı yayın altyapımız var ve bir salonumuz var. Ve onun dışında da öğretim üyesi kadromuz Türkiye'nin ekol üniversitelerinin ekol oldukları dönemlerden kalan hocalardan beslenmiş öğretim üyelerinden oluşan bir fakülteyiz. Sinema televizyon bölümü de aynı şekilde. Resim bölümü ve sahne sanatları bölümümüz de hoca potansiyeli olarak çok gelişkin bir durumdalar. Resim bölümümüzün hocalarımızın büyük çoğunluğu Türkiye'nin ekol, işte Mimar Sinan, Marmara, 9 Eylül gibi farklı üniversitelerden beslenen ve o ekollerden gelmiş hocalarımız var. Böyle olunca da ne oluyor? Gelen öğrencilerimiz çok gelişkin bir eğitim alma potansiyeline sahip oluyorlar. Ve üretilen ürünler de Türkiye'de farklı yarışmalarda hem sinema bölümünün, hem sahne sanatlarının, hem resim bölümlerinin yani ulusal uluslararası yarışmalarda ödül alma potansiyelimiz ortaya çıkmaya başladı.
O yüzden ben yani güzel sanatlar alanında tercih yapacak öğrenci arkadaşlarımıza gönül rahatlığıyla VAN 100. Yıl Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesini tercih edebileceklerini söylüyorum ve talep ediyorum. İnşallah gelirler.
Ve tabii dekan yardımcımızın ayrıca medya ve iletişim merkezlerinin müdürü de olması öğrencilerin uygulamada çalışmaları açısından son derece önemli.
Evet.
Prefabrik dediniz ama o prefabrik çiçek gibi güzelleştirdiniz Sayın Hocam.
Evet, teşekkür ederim.
İçine girince gerek sergi alanlarınız, dışarıda öğrencilerin yaptığı faaliyetlerle gerçekten üniversitemizin gülen yüzü olarak hizmet vermektesiniz. Teşekkür ederim Sayın Hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Fen Fakültesi'ne dönüyoruz. Fen Fakültesi'nden dekan yardımcımız Doktor Furkan Aslanoğlu buradalar.
Merhabalar.
Sayın Hocam, eğitim öğretim süreçlerimizden, fakültemizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Ben de öğrencilerimizin tercih süreçlerinde başarılar diliyorum. Fen Fakültemizde biyoloji bölümü, kimya bölümü, matematik bölümü ve moleküler biyoloji bölümü öğrenci almakta. Nitelikli sayıda öğrenci almaktayız. Biyoloji bölümümüz 20 öğrenci almakta. Kimya bölümümüz 20 öğrenci almakta. Matematik bölümümüz 35 öğrenci almakta. Moleküler biyoloji bölümümüzde 30 öğrenci almakta. Burada aslında az sayıda öğrenci alarak niteliğimizi artırmayı düşünüyoruz. Öğretim üyesi anlamında da zengin bir öğretim üyesi kadrosuna sahibiz ve dengeli bir dağılım söz konusu. Örneğin biyoloji bölümünde 4 profesör, 4 doçent, 7 doktor öğretim üyesi bulunmakta. Yani her akademik ünvandan dengeli sayıda öğretim üyemiz bulunmakta. Aynı şey kimyada da öyle. 12 tane profesörümüz, 7 tane doçentimiz, 8 tane doktor öğretim üyemiz var. Bunun yanında aslında bir de bu dengeli sayılar bulunmasının yanında öğretim sayısında sayıları anlamında dengeli sayıların bulunmasının yanında nitelikli öğretim üyelerine sahibiz. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Örneğin SCI yayın kapsamında fakültemiz üniversite kapsamında ikinci sırada yer almakta. En fazla nitelikli yayın yapan fakülteler arasında yer almaktayız. Ayrıca bu şeyden bahsetmek istiyorum. Öğrencilerin burs almaları anlamında onlardan bahsetmek istiyorum. Örneğin şimdi TÜBİTAK 2025 burs programı kapsamında temel bilimlerde tercihte bulunan öğrenciler, örneğin bizim kimya, biyoloji, fizik, matematik bölümlerinden tercihte bulunduklarında ilk 1000 sıralamada bulunan öğrencilerimiz yaklaşık 15.600 lira Bir burs almakta. Aynı şekilde 1000 ile 5000 aralığında tercihte bulunduğunda temel bilimlerdeki fakültemizdeki bölümleri tercih ettiklerinde yaklaşık 12.000 liralık bir burs almakta. Aynı şekilde 5000 ile 10.000 aralığında tercih aralığında sıralamadaki öğrenciler tercih ettiğinde bölümümüzü yaklaşık 9.000 lira civarında bir burs almakta. Tabii ben bir de pedagojik formasyona değinmek istiyorum. 2014 yılı itibariyle YÖK'ün aldığı karar doğrultusunda Fen Fakültesi 4. sınıflarında öğrenim görmekte olan öğrencilerimiz pedagojik formasyon eğitim sertifikası alabiliyorlar. Yani eğitim süreçlerinde hem diyelim ki kimya bölümündeki bir öğrenci hem kimyager olabilmekte hem de 4. sınıfta pedagojik formasyonu aldığı zaman hem de öğretmen olabilmekte. Aslında öğrencilerimize, mezunlarımıza bir avantaj sağlamış olabiliyoruz.
Aslında tam da burada araya girmek istiyorum. Bölgeden çok fazla eğitim fakültesine pedagojik formasyon için öğrencilerimiz geliyor. 100. yılın bu hizmeti vermesi Fen Edebiyat fakültelerimizde de çok güçlü anlamda tercih anlamında güçlendiriyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla aynı kampüs içerisinde çocuklar hiçbir zorluk çekmeden son sınıflarında pedagojik formasyonu alabilirler.
Evet, bir de eğitim esnasında alabiliyorlar bu formasyonu.
Evet.
Ayrıyeten bir de bizim öğretim kadrolarımız öğrencilerle birebir projeler yapabiliyorlar. Buna örnek olarak 2209A, TÜBİTAK 2209A projelerini örnek verebiliriz. Fakültemiz en fazla geçen dönem fakültemiz en fazla 2209A projelerini yapan fakülte olarak öne çıktı. Bunun yanında yani bu diyelim öğrenciler eğitimleri esnasında hem eğitimlerini alırken hem de öğretim elemanlarıyla, öğretim üyelerimizle projeler yaparak kendilerini bilimsel anlamda da geliştirebiliyorlar. Bir de bu iş güvenliği uzmanlığı var. Örneğin şimdi 2016 yılından itibaren çalışan sayısı 50'nin üzerinde olan bütün işletmeler iş güvenliği uzmanı istihdam etmek zorundalar. Şimdi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yapmış olduğu sınavlarda başarılı olan mezunlarımız iş güvenliği ve uzmanı olabiliyorlar. Yine örneklendirecek olursak bir kimya mezunu hem kimyager olabiliyor, bir işletmede müdür olabiliyor. Aynı anda o işletmenin iş güvenliği uzmanı da olabiliyor. Farklı işletmelerde iş güvenliği uzmanı olarak da çalışabiliyor. Bu anlamda fakültemiz öğrencilerin tercihleri anlamında öne çıkmaktadır.
Evet, fakültemiz özellikle hocalarımız ve öğrencileriyle birlikte yürüttüğü projelerle son derece medyada da yer alan bir fakültemiz. Tebrik ediyoruz sizleri hocam.
Evet, doğrudur.
Edebiyat Fakültemizin dekan yardımcısı Doçent Doktor Vural Öntürk de buradalar. Hocam siz hem fakültenizin eğitim öğretim süreçlerinden hem de fakültenizin öne çıkan özelliklerinden bahsederseniz seviniriz.
Merhabalar, sona kaldım ben galiba. <laughs> Çok teşekkür ediyorum öncelikle program için. En azından bu tanıtımın tertibinden sonra öğrencilerimiz bu programı izlediklerinde biraz daha bilinçli bir şekilde gelmeden önce gelecekleri üniversitenin hem eğitim süreci hakkında hem de barınma süreçleri hakkında bilgi sahibi olacaklar. Onun için tanıtım günlerinin tertibinde emeği geçen size ve ekibinize teşekkür ediyorum. Ayrıca 2024-25 eğitim süreci için üniversite sınavına girip başarılı olan ve üniversite okumaya hak kazanan öğrencilerimizi de tebrik ediyor. Bundan sonraki süreçlerinde başarılar diliyorum. Edebiyat Fakültesi olarak şöyle öne çıkan bir özelliğimiz var. Aslında Edebiyat Fakültesi üniversitemizin kuruluşuyla paralel bir fakülte. 1982 yılında kuruldu fakültemiz ve şu an yaklaşık olarak 3000 lisans, 1000'in üzerinde de lisansüstü öğrencisiyle üniversitemizin en kalabalık birimlerinden bir tanesi ve bizim eğitim fakültesiyle biraz müşterek bir kaderimiz var aslında. Nitekim tarih, sosyoloji, felsefe gibi bölümlerimiz, psikoloji gibi bölümlerimiz hem eğitim fakültesinde var, öğretmen yetiştirme bağlamında. Bizde de akademiye yönelik ama ayrıca hocamızın da bahsettiği gibi pedagojik formasyonla birlikte artık fakültemizden de mezun olanlar hem akademik manada kendilerini geliştirebiliyorlar hem de formasyon sayesinde, almış oldukları formasyon sayesinde öğretmen olabiliyorlar. Ve bizim fakültemiz hakikaten yelpaze olarak, eğitim yelpazesi olarak, sonraki dönem olarak son derece geniş bir görünüm arz etmektedir. Şu anda arkeoloji, antropoloji, sanat tarihi, coğrafya, felsefe, Türk Dili ve Edebiyatı, İngiliz Dili ve Edebiyatı, tarih gibi bölümlerimizle aktif olarak eğitim sürecine devam etmekteyiz. Bu seneki aslında ben bunu biraz şans olarak görüyorum. Biliyorsunuz YÖK'ün almış olduğu kararla birlikte kontenjanlarda bir kısıtlamaya gidildi. Bu aslında iki manaya geliyor. Birincisi puanlar yükselecek tabii ki. İkinci hususta daha da eğitime önem veren, daha da kaliteye önem veren ve ne okuduğunu bilen öğrencilerle karşılaşacağız. Bu bizi aslında şimdiden heyecanlandıran konulardan bir tanesi. Umarım her şey güzel olur. Buradan tercih yapan öğrencilerimize güzel bir akademik yıl diliyorum.
Aslında sona bırakmadık. En değerlimizle oturumu kapatıyoruz. O yüzden size sözü verdik.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tabii bu da Edebiyat Fakültesine yakışırdı. Son cümleleri kullanmak. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hepinize çok teşekkür ediyorum sayın hocalarım. Bilimlerimizi tanıttık. Evet sevgili öğrenciler, şimdi ikinci oturumla tekrar devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum hocam.
Siz teşekkür